yirmi dört Temmuz Pazar gününe ait, geçtiğimiz pazar, T yirmi dörtten alıntılıyorum. İşte o başlarındaki yüksek zeka örneği ve bilgi küpü Kılıç. Diyor ki yıl dönümü Lozan Antlaşması'nın. Lozan ülkemizin tapu senedidir. Bayram ilan edilmeli. Şimdi Lozan Türkiye'nin tapu senedidir lafı zaten baydı. Onun üstünde durmayacağım. Sadece diyeceğim ki hani o olmayan zekalarınızı işletseniz, yeni yeni bir şeyler daha geliştirseniz. Çünkü Lozan Türkiye'nin tapu senedidir. yetmiş senedir. Yani o genel embesilliğin bir diğer ispatı olmak üzere ya yeni bir laf söyleyin. Tamam, onu anladık. Tabii hakikatle uzaktan yakından alakası yok ayrı da. Ama o da yok. Ha şu yeni. Benim üstünde duracağım kısım. Bayram ilan edilmelidir. Tam bir C H P yöneticisinin söyleyebileceği laf. Şimdi sayalım o zaman, hatırlayalım. Neyi bayram edeceksin? Hiç kavgasız, gürültüsüz, tartışmasız Musul Kerkük'ü verdiğini mi? İyi ama kurucu Cumhurbaşkanı'nın, partinin kurucu genel başkanı bizzat Atatürk'ün sözüdür. Birçok yerlerde heykellerinin altına da kazırlar. Türk vatanının bir karış toprağı için bütün millet bir vücut olarak ayağa kalkar. Bir karış değil. altmış bin kilometre kare vatan toprağını verdiniz. Hiçbir mücadele vermeden, gıkınızı bile çıkartmadan bunu mu bayram kutlayacaksın? E yakışır size yani. C H P'nin bayramı gerçekten Türk tarihinde bayram olarak kabul edilebilecek bir olayın, bir başarının, bir kırılmanın yıl dönümü olmamalıydı zaten. Öyle olursa normalidir. Ama C H P bizatihi varlığı itibarıyla negatifin, olumsuzun, anormalin temsilcisi olduğu için orada bir uyumsuzluk olurdu. Doğru yani, sizin bayramınız olsa olsa bu olur. Limni Adası'nı unutkanlık eseri olarak sadece Yunanistan'a verdiğinizin mi kutlamasını yapacaksınız? İstanbul Çanakkale Boğazlarında Montreux'a kadar on üç sene müddetle Türkiye'nin egemen bir devlet olamamasının mı kutlamasını yapacaksınız? Yunanistan'dan harp tazminatı olarak bir tek kör kuruş bile alamamanın mı kutlamasını yapacaksınız? Gizli pazarlıklarda bu muhteşem mağlubiyete rağmen sanki zafer kazanmışsınız gibi bir de hilafeti ilga etme sözü vermenin, kendi milletinin dinini arkadan hançerlemenin ve pazara çıkarmanın, satışa getirmenin bir kutlamasını yapacaksın.
Yunanistan'dan bir kuruş harp tazminatı alamamışken diğer taraftan Osmanlı'dan kalan bütün borçların sınırlara göre taksim edilerek bölünmek usulü üstünden olsa bile kabul edilmesinin ve bunların önemli bir kısmının da takip eden senelerde bu fakir zavallı millet tarafından ödenmesinin mi kutlamasını yapacaksınız? Ez cümle şunu diyeyim. Lozan Antlaşması'nı ayrıntılarıyla ve fanatik olmayan, ön yargılı olmayan bir yaklaşımla araştıran, öğrenen herkesin çok rahatlıkla farkına varacağı üzere Türk tarihinin en büyük diplomatik mağlubiyetlerinden birinin mi, en büyük hezimetlerinden birinin mi kutlamasını yapacaksınız? Evet, yapın. Dedik ya, C H P gerçek bir başarının kutlamasını yapacak bir kuruluş olamaz ki. C H P anti kahramanın temsilcisi olarak kutlasa kutlasa Lozan gibi korkunç mağlubiyetleri, hezimetleri kutlar. O yüzden bu son bahsi eleştiri olarak almayın arkadaşlar. Çünkü bu oturuyor. Bunun korkunç mağlubiyet olduğunun bir ispatını daha söyleyip noktayı koyayım. O mağlubiyete imza attırabilmek için, onaylattırabilmek için meclisi değiştirdiniz. Gördüğümüz, göreceğimiz en şerefli, en onurlu, en yiğit meclis, İstiklal Harbi Meclisi, birinci meclis imzalamayacağı bilindiği için önce Ali Şükrü Bey öldürüldü. Kalanların hepsi terörize edildi. Sonra meclis kendi kendisini feshetti, seçimlere gitti. Tabii adı seçimdi onun. Yani Atatürk'ün kendi yakını olan gazetecilere dediği gibi, hele diyor bir kız gibi meclis yapalım da ondan sonra falan. Yani bizzat Atatürk'ün ifadesiyle öyle hür milletin iradesini yansıtan seçimle gelmiş bir meclis değil. Atatürk tarafından isimleri tek tek baştan yazılmış ve o şekilde yapılmış tırnak içinde kız gibi bir meclis. Sonra Lozan'ı ona imzalattırdılar. Yani şimdi düşünün, Lozan hakikaten kutlanılacak, bayram ilan edilecek bir büyük zafer olsa idi, meclis değiştirme kepazeliğine ihtiyaç duyulur muydu? Bu gerçekten öyle olsaydı birinci meclis gibi İstiklal Harbi'ni yapmış o kahraman, o gazi meclis iftiharla göğsünü gere gere oy birliğiyle o Lozan'ı onaylamaz mıydı?
Onaylamazdı. Çünkü Lozan'da vatan satıldı. Şimdi C H P Genel Başkanı diyor ki bu vatanı Necip Fazıl'ın ifadesiyle hokkabaz kefesine koyup satışımızı da bayram ilan edelim. Yakışır size. Yarın öbür gün bir şekilde iktidara gelirseniz ve Lozan'ı bayram ilan etmezseniz, eğer hayattaysam, bu imkana sahipsem, benim gene buradan size söyleyecek sözüm olur. Neden bayram yapmadınız? Bu korkunç mağlubiyeti, korkunç ihaneti, korkunç teslimiyeti deriz.